Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Bisa'nın yani bisikletimizin orta göbek bilyasının boşluğunu alacağız. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın, boşluk tam da şu şekilde. Çok fazla yok. Bir de şu açıdan göstereyim. Evet, şuradan daha iyi gözüküyor. Çok aşırı yok. E, neden aşınır? Çünkü içinde bilya sistemi var. Bilyanın çalıştığı yataklar var. E, zamanla çalışmaktan ya da e, biraz da yağsız bırakırsanız e, içindeki hem bilyalar hem de bilyanın çalıştığı yataklar aşınır, deforme olur ve dolayısıyla da birazcık boşluk meydana gelir. Boşluk alınacak durum vardır, alınmayacak durum vardır. Şimdi bunu bir kontrol edeceğiz. Boşluk alınacak seviyede mi? Şimdi tam da şuraya şu kontra vidasıdır arkadaşlar. Şeyin, bisikletin e, orta göbeğinin ayar vidasının kontrastır. Yani ayarın bozulmaması için sabitleme vidası da diyebiliriz arkadaşlar. Bakın şunu şu şekilde şöyle bir tornavidanın arkasından çekiç vurarak gevşetiriz. Bu da bayağı sıkı döndü. İşin aslı beni korkutuyor mu? Korkutuyor biraz. Sıkı dönen şeyler biraz sıkıntı yapabilir. Evet. Korktuğum gibi olmadı. Kontrası biraz sert dönse de ayar vidası rahatlıkla döndü arkadaşlar. Şimdi e, bunu sıktığımız zaman boşluğunu alırız. Sıkılaşır. Gevşettiğimiz zaman da boşluğu çoğalır arkadaşlar. Yani biz boşluğunu alabilmek için şu açıda çevirmemiz gerekir dostlar. Bakın. Evet. Şu anda tamamen boşluğu gitti. Bu kadar yeterli. Şimdi burada kontrasını sıkarken orta, ortadaki vidanın dönmemesi çok önemli. Bazen biz buna böyle vurdukça, evet, aynı dediğim gibi oluyor. Şunun dönmemesi gerekir. Kurban emmi şunu şöyle bir tutuverir misin? Şu öbür taraftan. Ya oradan da olur. Hah. Dur. Şimdi ben böyle vuracağım. Sabit, onu o sabit tutacağım. Öylece tut. Ben şu vidayı döndürerek ayar vidasının sabit kalmasını sağlayan kontra vidasını sıkacağım arkadaşlar. Eğer bunu tutmazsanız bu döner, e, olması gerektiğinden fazla göbek sıkışır, bilyalara baskı uygular ve dolayısıyla da e, orta göbeğinizin bilyası tabiri caizse dağılır arkadaşlar. Bırak bir kurban emmi.
Çok az daha boşluk var. Çok az sıkacağım. Bu ne çok sıkı ne boşluğu böyle e, boşluk olacak ne de boşluktan sonra vidayı aşırı e, sıkma seviyesi olacak. Onu ayarını kaçırmamanız lazım. Kaçırırsanız bir daha tutalım. Dediğim gibi bilyanın bilyayı dağıtırız arkadaşlar. Evet, bir de yağlayalım. Şimdi normal şartlarda bazen tam da şurada bir delik olur arkadaşlar. O delik olduğu zaman bisikleti tam böyle ters çevirirsiniz. Buradan e, ince yağ basarsanız e, yağlanır. Kolay bir yağlama yapmış oluruz. Ama bunda yok. Bakın şu dipten şöyle az az, hatta biraz daha ha ha şöyle kaldırabiliriz. Evet. Kaldırıp şöyle çevirtirebiliriz. Ara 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 arkadaşlar aslında ee, bu kısımları, işte göbeğini, orta tekerin göbeğini, ee, böyle çalışan mekaniksel yerlerini yağlamakta fayda var dostlar. Şöyle çeviriyorum. Sallattırıyorum aslında da sallanmıyor. Sallamak da bazı yerlerde yağın içine işlemesine iyi gelir dostlar. Bu taraf tamam, bir de öbür taraftan sürelim. Aynı şekilde bu taraftan da şöyle yağını sürüp şu hareketi yaptırdığımız zaman içine yağ gider. Aslında bunun hakkı gres yağıdır ama gres yağını söküp yağlamak gerekir. Dolayısıyla ara ara ince yağla da yağlamanız kafi gelecektir arkadaşlar. Evet, tamamdır. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.